Ramazan?
Cemşir ağa sen misin?
Hayırdır dükkana mı?
He ya bir dükkana gidip bakayım. Reşit ne yapıyor, ne ediyor bir görmek lazım öyle değil mi?
Tabii.
Hadi gel sen de gidelim. Hadi.
Yok. Ben eve gideceğim. Hamza'yı bekleyeceğim. Nice zamandır görmedim.
Hamza'yı.
He.
Tövbe estağfurullah. La Cemşir baba. Ya Cemşir ağa bak senin halin hal değil kurban olayım ya. İnsanlar korkuyor yemin ediyorum bilin mi?
Yok. Korkma. İnsanlar da korkmasın. Ben iyiyim. Ama bak sen bana baba dedin ya, benim gözümden kaçmadı. Senin bir derdin var. De hadi bakalım. Bir söyle. Ha?
Hafız benimle konuşmuyor.
Kim? Hafız.
He. Aramız biraz limoni bilin mi? Ya biraz değil de acayip limoni yani.
Niye ki?
Ya ben buna bir oyun ettim bilin mi? Eşeklik ettim bilin mi? Haklı tabii adam da. Ne yüzüme bakıyor ne benimle konuşuyor yani. Ne diyor peygamber demiyor yani.
Lan oğlum bak senin dert dediğin bu mu be? Allah'ın gücüne gider vallahi. Bak bak laf yarası ağırdır ama. Çabuk geçer. Ben hallederim. Hadi sen yürü git işine.
E tamam hadi kolay gelsin.
Hadi. Selamun aleyküm kabak.
Buyur Cemşir Efendi.
Sağ ol. Sağ ol. Ben artık içmiyorum.
Ee, Kabak, nedir senin Ramazan'la derdin? İkinizin de yüzünden düşen bin parça. Bak kardeş, ölümlü dünya. Hiç böyle küslük olur mu? Hem Ramazan senin kardeşin değil mi?
Değil. Ramazan benim kardeşim kardeşim değil. Kardeş kardeşe bunu yapar mı Cemşir Efendi?
Ramazan sana ne yaptı ki Kabak? De hele bir. Bir anlat, nedir bu küslük?
Ne oluyor ya? Dükkan da kapalı.
Sıra bekliyoruz, geç hele.
Sıra mı bekliyoruz? Ne sırası bekliyoruz ki ne?
İçerisi tıklım tıklım. Herkes gibi sen de bekleyeceksin.
Tıklım tıklım mı? Bir dakika. Dayı. Aa bak bir şey geçiyor. Dur. Aç aç. Aç.
Hadi oğlum, hadi oğlum acele et. Buyurun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Reşit!
Ne?
Kebap var.
Az sabırlı ol. Adana'nın en güzel kebabını yiyeceksin ya. Patron, hoş geldin. Görüyorsun değil mi? İğne atsan yere düşmüyor.
Reşit.
Gel hadi gel. Ya sen burada durup durmayacaksın. Sen kasanın başında oturacaksın, paraları sayacaksın. Hadi gel. Geç otur, geç. Nasıl?
Reşit, sen ne yaptın ki ne kardeşim? Adana Tekmil buraya toplanmış. Ne oluyor ya?
Ya sen patron değil misin? Bunlara hiç düşünmeyeceksin. Burada böyle istirahat edeceksin. Ha bu paraların tadını çıkaracaksın. Ötesini de bana bırakacaksın. Tamam mı? Oğlum hadi çalış çalış, karınca gibi olacağız. Hadi hadi.
Reşit, ne oldu bizim kebaplar?
Ağalar, aranızda kebaptan, mezeden memnun olmayan var mı? Yok. E hani alkış?
Yok yemin ediyorum ben rüya görüyorum. Vallahi rüya görüyorum. Ya Reşit, ben de bir şey yapayım değil mi?
Hadi hadi çalış çalış karınca gibi.
Tamam.
İşte böyle Cemşir Efendi. Ben de böylece aldım ağzımın payını hem Ramazan'dan hem de Gülizar'dan. Eh, diyeceğim o ki Ramazan namına geldiysen boşuna gelmişsin. Çünkü ben o defteri kapattım.
Haklısın Kabak. Ramazan bir hata etmiş. Ama affetmek büyüklüktendir. Hem belki de sen üzülmeyesin diye yapmıştır besbelli, ha?
Yok, üzülmeyeyim diye değil. Kendi kesesi dolsun diye yaptı Ramazan bunları. En çok da bana koyan bu.
Onlar ki?
Ramazan'ın bu kumpası kurmasının tek sebebi para.
Para mı?
He ya, para. Ben Gülizar'la evlilik hayallerini kurarken onun tek derdi vardı. Kesesini doldurmak. Benim daha fazla para kazanmam onun işine yaradı. Onun için bu işi hep uzattıkça uzattı.
Yok canım.
Bu alemin dini imanı para. Yalan mı? Az zengin olaydım, o zaman görürdün sen o Gülizar'ı. Kapımda el pençe divan dururdu. Bana o lafları söyleyebilir miydi hiç? Yok Cemşir Ağa. Bu zamanda çıplaklara itibar yok.
Niye geç açılıyor bu kapı? Sağır mısın, duymuyor musun?
Ben yukarıdaydım, Muzaffer Ali'yi yatırıyordum hanımım, affedersin.
Cemşir Ağa, ben de zengin olacağım. Hem de çok zengin olacağım.
İyi.
O zaman bak bakalım ardımdan alay edebilecekler mi? Gülizar Hanım kapıma gelip kul köle olacak. Çok zengin olacağım. Olmazsa bana da kabak hafız demesinler.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.